Herkese merhaba arkadaşlar. Yumurta içerisinde minişler yaz tatili. Aşkım hadi gel evden çıkalım. İşe gidelim tamam. Duydun.
Hayatım denize mi gidiyoruz hayatım?
Sahilde başlayacak. Evet. Evet. Ay, kim beni görmek ister? Ne ben?
Hayatım burası çok güzelmiş. Ben biraz güneşleneceğim. Çocuklarla sen ilgilenir misin?
Tamam. Anne. Saçmalama bu ya. Hadi annemi gömelim.
Ay ne yapıyorsun? Ya suratım gözüme kaçtı hep. Niye dikkat etmiyorsunuz? Bak hala yapıyor. Kızım. Kulağıma kadar su girdi, kum girdi. Ben nasıl temizleneceğim şimdi?
<laughs> Kızım. Ay anne.
Ne yapıyorsun? Nasıl çıkacağım buradan? Bak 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 bak.
Çıkabilirsen çık.
Boğuluyor. Ağzıma kum girdi. Kum girdi.
Çıkabilirsen çık.
Kum girdi ağzıma.
Hayatımda seni kurtaracağım.
Hayatım oh. Hayatım çok teşekkür ederim.
Hadi seni bir suya koyup yıkayalım.
Ay. Şu halime bak. Beni hemen suya götür.
Ben geldim. Ben geldim.
Hayatım. Oh tertemiz oldum. Ya bir rahat durun da rahat rahat tadını çıkartayım şuranın.
Oh.
Kızım. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Bak bak bak.
Bu sefer güzel yıkanacağım ben.
Kaybolacağım. Ay.
Evet ben dedim. Beni almadın değil mi?
Hayatım.
Beni almadın değil mi baba?
Yok.
Ne?
Hayatım.
Efendim.
Beni kurtar şunlardan. Bütün üstümü başımı toprak yaptı bunlar. Bak yine boğulu. Dolgu dolgu dolgu. Kum oldu, her yeri kum oldu.
Video çekiyoruz kadar kadar.
Kum oldu. Anne ben de boğuldum seni. Ah. Oh benim de üstüm başım battı.
Ben temizleneceğim. Beni almadın değil mi baba?
Biraz.
Hadi sadece bacaklarımı al.
Ah. Anne ben temiz. Anne neredesin? Annem yok. Anne kayboldu galiba. Annem neredesin? Burada. Hem üstüme kum atıyor hem de anne neredesin diyor şapşik. <coughs>
Bacağımı alıyorsun değil mi?
Evet. Oh be tertemiz oldum.
Hayatım burası çok güzelmiş. Bir daha gelelim. Hayatım ne yapıyorsun? Hayatım hep beni mi gömmüş? Al görürsün sen. Babaanne seni de gömeceğim. <laughs>
Hangisinde?
Kim?
Evet, evgenizi tek tek yıkayacağım.
Ey leş gibi oldum ya. Ya bizi kim böyle yaptı?
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. En baştan ben Nisa Kros TV. Yine yıkayalım. Hadi seni de yıkayalım. Seni de yıkadım. Seni de yıkayalım. Gel buraya. Seni de yıkadım.
Tertemiz oldum.
Nereye? Ay düştüm yine.
Diğerini de al, ikili ikili yıka.
Nerede?
Ayağının altındayım. Kim ezdi beni ya?
Ben Kros TV, ben pardon. Nisa Kros TV etti. Yani benim Kros TV.
Evet. Oh be, artık kimse kimseye kum atmasın lütfen. Tadını çıkartalım buranın.
Atacağız. Tuvalet geldi. Ben tuvalete gidiyorum.
Tuvalete git, kuma yapılır mı? Tamam. Hayatım. Hayatım kalksak mı artık? Çok geç oldu galiba.
Hayır kalkmasak ya. Kalkmayalım.
Biraz daha mı duralım istiyorsun?
Evet zaten evimiz yakında hemen. Şuracıkta.
Tamam hayatım, biraz daha duralım. Güneş çıkmış ya.
Ne oldum senin için ya? Bak biz bizinin altından bir şey çıktı.
Ay çok teşekkür ederim. Hayatım bizim kız tuvalete gitmişti, gelmedi hala. Allah Allah, nerede acaba? Aa, biri kum atıyor bize.
Ben Kros TV ben atıyorum şu an.
Kros TV mi?
Evet.
Kros TV bize kum atıyormuş arkadaşlar. Hayatım.
Al sopa. Sopayla vurun.
Hayatım. Vurmak iyi bir şey değil.
Evet.
Aa, düştüm kuma. Eyvah, ne olacak şimdi?
Ciao.
Hayatım kaçalım buradan.
Kaçmayın. Bu yabancı bir yattı. Ne?
Yap.
Yağmur yağıyor.
Aa, kum fırtınası çıktı.
Ben yıkanacağım ben ya.
Eyvah. Şöyle mi yapsak acaba? Biri kovayı getirse, kovanın içine su doldursa kovada yıkanırdık.
Sen bunu yedin.
Kovayı getir.
Sen şunu yedin.
Hayatım ben biraz... Aa, her tarafımız kum oldu ya. Her tarafımız kum oldu. Biri bizi kurtarsın. Her tarafımız kum oldu. Oh, çok rahatmış böyle. Aa, beni niye kimse yıkamıyor? Beni niye kimse yıkamıyor? Yardım edin. Beni kimse yıkamıyor. Yıkayacağız şimdi seni. <laughs> Çok temiz olduk. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Ya yine kum yaptı biri beni. Ya.
Hayır, oynatıyorum ya.
Konuş.
Merhaba. Görüşürüz arkadaşlar. Ama daha bitmedi videomuz. Devamı gelecek ama devamı geliyor.
Az sonra kanal
Hadi devamını çekelim. Uzun olacak.
basın. Kapatayım mı?
Uzun olacak hadi.